Hoş geldin.
Efendim hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben hemen sorunun cevabını vereyim mi? Seni izlerken duydum soruyu. Santos'la ilgili değil bu durum.
Neyle ilgili?
Dünkü maç itibariyle Beşiktaş'ta bazı futbolcular Beşiktaş'ta yollarını ayırmış oldu.
Bunlar hangi futbolcular mesela?
Dün kim koşmadıysa, kim maç bitse de eve gitsek diye bir vücut dili içerisindeyse, ruh hali içerisindeyse onların bir dahaki sene Beşiktaş'ta olma ihtimali yok. Çünkü Beşiktaş'ta dünyanın en kötü hocası olsa dahi Beşiktaş kalitesinde bir futbolcunun böyle oynama hakkı yok. Bazı oyuncular kendi kendilerini Beşiktaş ile yollarını ayırmış oldu. Asla da dönüş olmayacak.
Hmm, evet. Tabii.
Bak bu kadar net söylüyorum. Bu artık Beşiktaş'ta futbolcular özür dilemiyor farkındaysanız. Çünkü özür dileme kredileri de bitti.
Evet.
Beşinci hocaya artık şu taraftara söylüyoruz. Yani bu hocalara da karışmayın artık. Bırakın. Adamlar demek ki acayip bir sorunla karşı karşıya. Yani dünyanın sayılı hocalarından biri bile bu sıkıntıları yaşıyorsa varın siz gerisini düşünün.
Yani şimdi tabii e, sevgili Serdar Sarıdağ şöyle, daha önce biliyorsun hani bir e, dediğin gibi beşinci hoca, yani evet e, zaten takım içerisinde bir takım e, mental sıkıntılar olduğunu, e, uyumsuzluklar olduğunu biliyorduk. Ama demek ki e, hani senin dediğin gibi sayılı hocalardan birisi de bunu çözemeyecek bir durumdaysa.
E, o, o zaman o zaman o zaman hoca, hocaları boşuna para vermesinler. Bir psikolog heyeti tutsunlar. Bir psikolog heyeti tutsunlar. Onlar gelsinler konuşsunlar futbolculara. Taktikle ilgili bir durum yok bence ortada. Size ne oldu ya? Ya siz şu an gezegendeki en şanslı, bak en şanslı yüzde sıfır nokta sıfır sıfır birin içerisindeki kitlesiniz şu an. En şanslı. Aldığınız paralar, yaşadığınız yaşam tarzı, hayat, sağlıklı bir hayat, çoluğunuz, çocuğunuz, eviniz, havuzunuz, villanız, lüks arabanız. Dünyanın en şanslı maddi anlamda, en şanslı ve futbolcu olabilme anlamında en şanslı yüzde sıfır nokta sıfır sıfır birin içerisindesiniz belki de. Ne oluyor size?
Hı hı.
Sizin bir bahaneniz yok. Sizin ekrana çıkıp konuşma bile hakkınız yok.
Serdar abi peki bir şey sormak istiyorum sana. Şimdi buradaki kırılma noktası ne oldu? Yani e, nasıl? Şimdi bu çünkü baktığımız takım e, uzun süredir Beşiktaş forması giyen oyuncu da var. Yeni geleni de var. Geçen sene geleni de var. Şimdi nereden başladı bu işin başı? Onu sormak istiyorum ben sana. Yani nerede bir ip koptu da takım bu hale geldi?
Vallahi ben şunu söyleyeyim. Ee, bu takımın bu hale gelmesinde sosyal medyadaki troll hesaplardan tutun. Bazı yani böyle kimliği olan hesapları demiyorum. Bot hesaplardan tutun. Sosyal medyada e, ki organizasyonlardan tutun. Yönetimin, bir önceki yönetimin, bir önceki teknik heyetlerin, yani ilk teknik heyetin, kamp döneminin, kamp döneminin, transfer planlamasının hepsinin payı var. Üst üste geldi. Tribünlerin de kısmen payı var ama tribünler haklı kardeşim, tribünler böyle bir oyun istemez. İstemez. Beşiktaş taraftarı, Galatasaray taraftarı, Fenerbahçe taraftarı, Trabzonspor taraftarı böyle bir oyun istemez. Bunlar Türkiye'nin dört büyük kulübü. Kabul ettiremezsin bu oyunu onlara. Bir yere kadar sabrederler, ondan sonra onlardan sabır falan bekleme, hakları. Bir dakika ya, sen nasıl böyle kötü bir planlama, nasıl böyle bir kötü oyun, nasıl böyle bir kötü, onu söyleyebilir bu taraftar. Ama ama burada bütün böyle herkes her şeyi yapmış, Santos gelmiş, masaya en son gelen adama, yani çorbalar içilmiş, salatalar yenilmiş, araklar yenilmiş, ordöv tabağı yenilmiş, ana yemek yenilmiş. Tatlıya getirirken Santos geliyor, Santos'a hesabı ödettiriyorlar.
Yani evet, tabii dokuz maç oldu biliyorsunuz Santos'un çıktığı. Tabii dokuz maçta da hani pek işte dediğin gibi bir reaksiyon alamadı hoca.
Hocanın nasıl bağırdığını çağırdığını görüyor musun kenarda?
Evet. Ama oyunculardan reaksiyon alamıyor.
Sizce bu Santos'un taktiği mi? Adam söyledi, Konya maçının ilk yarım saatindeki taktik bizim taktiğimiz değil dedi. Ligdeki Konya maçı.
Hı hı.
Bak adam söylüyor maçlardan sonra. Aa Allah var. Oyuncularını basın önünde yem yapmıyor.
Tabii hata benim diyor, evet.
Çok doğru hareket. Ama soyunma odasında öyle konuşmuyordu. Soyunma odasında tam tersini konuşuyordu.
Evet. Yani tabii muhtemelen. Peki e, şimdi biliyorsun şimdi hocaya tabii çok tepki oldu. E, işte hani bu sıkıcı oyun e, adı altında.
Bu takım değil Santos'u, Hasan Arat'ı bile gönderir.
E ne olacak peki yani?
Eğer Hasan Arat tedbir almazsa bu takım değil Santos'u, Hasan Arat'ı bile gönderir.
Şimdi
iki bin yirmi beş yılında bu takım Hasan Arat'ı seçim kaybettirir.
Evet. Şimdi peki e, o zaman mesela kadro dışı affı doğru bir şey olmadı bence.
Bak, oyuncuyu göndermek veya oyuncu oynatmamak daha mantıklı çözüm. Disiplinsiz oyuncular varsa eğer.
Evet.
Bak, disiplinsiz oyuncular varsa eğer oyuncuyu göndermek veya oynatmamak daha mantıklıymış. Gerekirse kadro dışı olayı artık yok. Hani gerekirse diyoruz çünkü UEFA bu oyunculara inanılmaz derecede hak veriyor. İnanılmaz derecede. Yani Lens yüz on kiloya gelmiş, UEFA halen Lens'e hak verdi. Düşün. Utanması yok bile anlatıyor utanmadan.
Evet.
Çünkü bu futbolda maalesef çoğu insanın e, taptığı nokta para. Gerçek. Aslında işte öyle demeyin lütfen falan der diyen olursa kimi kimden daha çok, eğer kimi en çok seviyorsan o senin taptığındır. Bu kadar net. Deliler gibi böyle onun için uğraşıyor. E şimdi para için bu kadar uğraşan insan varsa kusura bakma, sen ona tapıyorsun demektir. Ben öyle yorumlarım. Şimdi bu oyuncu grubu almadan bu karakter analizlerini yapacaksın. Sağlık kontrolüne giriyor ya futbolcular. Bir de psikolog, psikolog heyetine sokun. Karakter analizleri. Bak bunlar çok önemli. Bugün bir sürü şirket eleman alırken her türlü her şeye bakıyorlar. Her şeye. İstihbarat bile topluyorlar, biliyor musunuz?
Tabii tabii.
Seni takip ediyorlar iki hafta. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, ne içiyorsun falan diye istihbarat toplayıp sonra iş alıyorlar. O yüzden bu oyuncu grupları, bu şu an mevcut takımdaki bazı oyuncular hariç diyorum.
Peki
Oyuncu grubu Beşiktaş'ta yollarını ayırdı haberleri yok. Geçmiş olsun.
Serdar Sarıdağ bir de yani biliyorsun gencecik bir çocuk var ortada şimdi Semih var. Semih'i de bozuyorlar bir de.
İşte Semih, Semih sezon sonu bak bu takım büyük bir çoğunluğu kalıyorsa hemen git.
Yani.
Seni geriye götürür bu adamlar.
Evet.
Seni geriye götürür. Ben artık Santos'a, beşinci hocaya bir şey diyemem. Bazı yorumcular Santos üzerinden reyting peşinde olabilir. Etkileşim peşinde olabilir. Taraftar sinirli, mantıklı düşünemiyor şu an. O yüzden taraftarın sinirini bazıları kendi etkileşimine çekebilir, çevirebilir. Ben yol gösteriyorum. Beşinci hocaya fatura kesmem. Ben gelmişim, herkes yemiş masada, bir tatlı yiyeceğim ben. Bir tane tatlı yiyeceğim. Serdar masanın hesabını ödetecekler bana, öyle mi? O masayı deviririm ben. Ben Santos'un yerinde olsam masayı deviririm. Siz ne diyorsunuz ya? Şenol Güneş dediğiniz hoca takımı kurmuş. Efendim o bunu yapmış, şu bunu yapmış, bu bunu yapmış. Santos Bey hesabı öde. Yok ya.
Böyle bir şey yok.
Şimdi evet. Şimdi güzel bir örnek verdin tabii. Ee, şimdi
Aklını kullanacaksın. Bak aklını, aklını. Böyle bir şey yorumunu yaparken aklını kullanacaksın. Dünyada Santos'u da gönderelim. Gelen hoca altıncı hoca olacak. Dünya Guinness Rekorlar kitabına gireceksin neredeyse. Aklını kullanacak insanlar. Aa, demek ki burada başka bir şey var.
peki Serdar Sarıdağ, bir de Musrati'yi soracağım şimdi ben sana. Santos'tan ziyade, ziyade Musrati'de bir gol bir asist ama yanlış tarafa <laughs>
Olabilir. Musrati de çok da hazır gelmedi. Serdar Saatçi ile ben bugün konuşabilirsem konuşurum. Serdar bu Musrati kötü oyuncu mu diye. Bak Musrati için ne diyorlar. Türkiye'dekiler, bu özellikle futbol yorumcuları çoğu Nergiz acı ama gerçek futbolu bilmiyorlar. La, çeneleri konuşur sadece. Laf yaparlar. İşte goy goy yaparlar. Aa ne izlendi derler falan. Hatta sahanın içinden gelenlerin de e, bazıları futbolu bilmiyor. O kadar net. Yani ben sahanın içerisine geldim diye her türlü şeyi konuşamam. Böyle bir şey yok. Akıl, futbolda akıl ve mantık vardır. Birinci, futbol ayakla oynanmaz, beyinle oynanır. O nedenle yani San Musrati şanssızlık.
yaşadı.
Şanssızlık.
Hı hı.
Yarın bugün bir kurgunun içerisinde olursa düzgün bir kurgunun oynar. Oynar. Ben de Albert yaparım diyorlar ya. Tamam. Parası tartışılır. O kadar para eder mi bilmiyorum. Ben onu bir şey diyemem. Ama Musrati Beşiktaş'a katkı sağlayacak bir oyuncu.
Peki Muçi doğru yerde mi oynuyor sence? Yani Muçi biraz Kanada mı hapsetti hocam?
İstemediği yerde oynuyor.
Efendim?
Doğru yerde mi? Bana göre doğru yerde de. Muçi her yerde oynar. Üçüncü bölgenin her yerinde oynar. Ama önemli olan doğru yerde değil, mutlu olduğu yerde oynaması. Bence oynadığı yerde mutlu değil.
Evet, sanki biraz daha serbest böyle Kanada hapsolmadan oynasa.
İşte bence burada Santos'un şöyle bir hatası var. Bahtiyar'ı orta sahada oynatması. Çünkü Bahtiyar uzun bir süredir stoper ve sol bek oynuyor.
Hı hı.
Maalesef mecburiyetten dolayı adam da böyle bir kaotik dönem geçiriyor. Ee, bu, bu, bu futbolcuları birilerinin futbolcu olduğunu hatırlatması lazım. Bu futbolcular çünkü futbolcu olduklarını unutmuş. Bahtiyar da e, yani orada Gedson, Musrati ve önde Muçi olsaydı, yani Cenk Tosun solda olsaydı, sağda Rashica, ortada Semih falan olsaydı belki daha değişik şeyler olabilirdi. Ama sakatlıkları olabilir, ağrıları olabilir. Bunları bilmiyoruz şimdi bakın. Yani şu an Santos'un elindeki oyuncuların hiçbiri yüzde yüz hazır değil. Kondisyon açısından baktığınızda. Hiçbiri.
Evet.
Zaten psikolojik olarak bitik durumdalar.
Tabii canım, zaten lig bitmiş yani. Serdar Sarıdağ.
Evet. Onlar da futbolcular da kafa olarak Ziraat Türkiye Kupası'nda.
Lig bitmiş şu an Beşiktaş için.
Orayı bir alalım biz. Amaçları o. Ama ligdeki tüm motivasyonunu kaybetmiş.
Evet.
Ben bunu kabul etmiyorum. Böyle lig bitmiş. Yani lisenin e, lisede olurdu ya böyle son iki hafta kravatı atarsın, ceketi atarsın, polo tişörtlerle böyle polo yaka tişörtlerle gidersin ya. Öyle bir durum var şu an Beşiktaş'ta. Maalesef Türk futbolunda böyle bir durum yok. Hayır kardeşim. Ne Almanya ne İngiltere e, şampiyonluk yarışından uzak da olsan, küme de düşmüş olsan son maçlarını sanki ilk maçlarıymış gibi oynuyor oradaki futbolcular. Onlar nasıl oynuyor?
Evet. Evet. Peki şimdi e, şunu konuşalım. Ne olacak bundan sonra? Daha sonuçta ligin bitmesine dokuz hafta var. E, tabii ki Türkiye Kupası'nı bir kenara koyarak konuşuyorum şu anda. Lig için konuşuyorum.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu böyle devam eder. Bir ileri iki geri. Amaç burada Ziraat Türkiye Kupası. Şu an Beşiktaş bir doğum sancısında, bazen e, doğumlarda sancılar iyidir. Onun sancısını yaşıyor. Mutlaka ve mutlaka Beşiktaş yönetimi bu takımdaki fazlalıklardan kurtulacaktır. Kurtulmalıdır. Başka da bir çaresi yok. Yoksa hay efendim işte bütçe şöyle, aman idare edelim, geçiş dönemi, küçülme denilirse değil Beşiktaş'ın önümüzdeki sezonu, Beşiktaş'ın önündeki on senede kaybolur gider.
Tabii.
Bu kadar net. Önümüzdeki sezon Beşiktaş için köprüden son çıkış. Eğer önümüzdeki sezonu ayağa kaldıramazlarsa bu takımı, e, kulübün bana göre e, satılmaktan başka çaresi kalmıyor.
Serdar Sarıdağ, kaç oyuncuyla yol ayırmak lazım sence?
En az on.
Şu an mevcut durumda. <laughs> Ne yaptın?
En az.
Takımı gönderdin.
Takım yok ki zaten. Takım yok.
Evet.
Ya Allah aşkına şu kadroya bak. Samet Aybaba'nın dönemindeki feda feda kadrosu var ya. Bu kadroya beş atar.
Atar valla.
Ben o, ben o dönemi çok iyi hatırlıyorum. Nasıl oynuyorlardı biliyor musun canla başla? Bir Trabzonspor maçı vardı, hatırlar mısın? Bütün futbolcular kendini yere attı İnönü Stadında. Bütün futbolcular.
Bıraktılar kendilerini.
Öyle mücadele ettiler. Öyle. Metal yorgunluğu diye bir yorgunluk denilir. Tükenmişlik sendromu denilir. Böyle şeyler varsa bu oyuncularda yolları ayırmaktan öte bu oyuncu kardeşlerimiz futbolu bıraksın. Yazık, günahtır.
Evet. Hem yerli hem yabancı birçok isimle e, senin de dediğin gibi sanki yol ayrımına gelindi bu karşılaşmayla birlikte.
Aynen. Aynen. Yüzde yüz ya, bazı oyuncular dünkü maçta itibaren Beşiktaş'ta yollarını ayırdı. Göreceksiniz.
Yakın zamanda göreceksiniz.
Peki.
Şu an kupa, mupa, aman Ziraat Türkiye Kupası, aman ligi kupasız kapatmayalım, bir şansımız var falan diye pek ses çıkarmayacaklar.
Peki.
Ama göreceksiniz.
Peki son sorum şu olsun Serdar Sarıdağ. Ee, şimdi tüm bu şeye rağmen hani biliyorsun sosyal medyada da bir algı başladı. Santos'un oynattığı oyun vesaire bilmem ne. İşte Santos'la devam etmez vesaire vesaire vesaire. Ee, tüm bunlara rağmen e, Hasan Arat şu an itibariyle e, Santos'la yollarını ayırmayı düşünmüyor değil mi?
Yani şu an nasıl düşünebilir? Yani giderse altıncı hoca olacak gelen hoca.
Evet.
Ha şunu yapabilir. Baktı işler çok kötü. Sezon sonuna kadar Samet Aybaba'yla yürüyebilir mi? Yürüyebilir. Onu bilemem. Ama Samet Aybaba gelirse altıncı hoca olacak.
Evet.
O yüzden sezon sonunu böyle beklemek e, daha mantıklı.
Evet.
E, biraz da taraftarın sakin olması lazım.
Hı hı.
Bu doğum sancısı mutlaka geçecektir. E, yapacak bir şey yok. Böylece turnusol dönemini yaşıyor Beşiktaş. Bu dönemde turnusol demek ne demek? Yani böyle dönemlerde yollarını ayıracağın kişiler de belli olur. Gün yüzüne çıkar böyle. Kendilerini belli ederler.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi bu turnusol dönemde e, bazı oyuncular belli etti kendilerini. Allah yollarını açık etsin.
Evet. Masada demek ki şey işler de iyi gitmiyor anlaşma süreçleri.
E, tabii. Evet.
Peki Serdar Sarıdağ eklemek istediğin bir şey var mı? Zaten bayağı içim.
Yani anlaşma süreci daha o yerli oyuncularla bir anlaşma durumu yok. Yani orada böyle bir kriz de yok. Henüz teklif gelmedi onlara. Yönetimden de yakında teklif gelecek. Ben onlarla ilgili söylemiyorum. Ben genel konuşuyorum.
Aha.
Yabancıları da dahil ederek.
Tabii tabii tabii. Hı hı.
Ee, gruplaşma varsa hemen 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 takımı dağıtacaksın. Burası Beşiktaş. Ee, kimse Beşiktaş'tan elini kolunu sallayarak e, para kazanamaz.
Ee, Salih Uçan'a Trabzonspor'dan bir teklif varmış galiba. Duydun mu hiç bununla ilgili bir şey?
Yani ben e, Trabzonspor'u duymadım ama teklifler olduğunu duydum.
Hı hı.
Yani onun önceliği şu an Beşiktaş diye biliyorum.
Hı hı.
Ama e, Beşiktaş yönetimi de şartlar e, şartlar el vermezse, eğer şartlar zorlanırsa Salih de yollarını ayırabilir. E, başka oyuncular da bulabilir. Burada şartlar önemli. E, elbette Beşiktaş'ta oynamış bir futbolcu tutmak daha mantıklı. Ama baktık ki olmuyor. Daha iyi teklifler var. Gidene de dur demez Beşiktaş yönetimi.
Tabii. Peki. Çok teşekkür ediyorum Serdar Sarıdağ.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Yine zaten yayınlarımız devam edecek.
Senin de.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Evet sevgili izleyenler, sevgili Serdar Sarıdağ bizler için Gaziantep Beşiktaş karşılaşmasını değerlendirdi. Hem de Beşiktaş'taki e, son gelişmeleri aktardı. E, yorumlarını yaptı. Ben yayını burada bırakıyorum. Sizler de izleyebilirsiniz dilediğinizde. Herkese çok teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın.